Evet, geldik beton aşamasına. Binanın ilk betonları atılıyor. İlk betona grobeton deniyor. Ee, direkt toprağın üzerine atılıyor. Toprağın temiz olması lazım. Taş, toprak bir şey olmaması lazım. Ee, grobeton C on altı beton. Ee, en düşük beton türüymüş. Kalitesi en düşük beton türü. Toprakla binanın bağlantısını kesmek için atılıyor. Yaklaşık on santim kadar bir beton atılıyor. Gördüğünüz gibi. Sabah bir, bir buçuk saatte yaklaşık atıldı, bitti.
Adam harcı bulup getirmiş güzel adam.
Aha.
Şey yapıyor. Belki. Nasıl haber deneydi Ahmet abi. Anlar orada. Hangi anahtarları kim alacak buradan? Bak burada yol da geçiyor.
Tabii.